Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkması ve sonrasında giriştiği faaliyetler en çok İngiltere'yi rahatsız etti. Milli mücadelenin merkezi Ankara olduktan sonra hiddetleri daha da arttı. Bu dönemde İngiltere, İstanbul hükümetine baskı yaparken Anadolu'da başlayan direnişi yok etmek istiyordu. Dünyanın birçok yerinde yaptıkları gibi ülkemize de ajanlarını devreye sokarak bunu gerçekleştirmek istediler. Aslen Hintli olan casus Mustafa Sagir, İngiltere adına çalışıyordu. İngilizce, Arapça, Farsça ve Türkçe biliyordu. Milli mücadele başlayınca İngilizler tarafından Anadolu'ya gönderildi. Görevi Mustafa Kemal Paşa'ya suikast düzenleyerek milli mücadeleyi etkisiz hale getirmekti. Mustafa Sagir 1920 Mayıs'ında gizlice İstanbul'a geldi. Kuvayi Milliye'nin güvenini kazanmak için duvarında Mustafa Kemal resmi olan bir eve yerleştirildi. Direnişçileri desteklediği iddiasıyla göstermelik bir operasyonda tutuklanıp 20 gün hapiste tutuldu. Mustafa Kemal'e Hindistan'dan toplanan paralarla yardım edeceğini söyleyerek Karakol Cemiyeti ile irtibata geçti. Ardından Ankara'ya gitti. Sagir 11 Aralık 1920'de Mustafa Kemal Paşa ile görüştü. Mecliste iyi bir şekilde ağırlandı. Şunu belirtmek lazım ki Mustafa Kemal Paşa bu adamın bir casus olduğunu en baştan beri biliyordu. Hatta Mustafa Sagir'e güvenen Yunus Nadi'ye adamın casus olduğunu söyledi. Kılıç Ali'yi de dikkat edin mükemmel bir casus diye uyardı. Sagir İstanbul'da Ramiz Bey isimli birine şifreli mektuplar yolluyordu. Ankara'da Mehmet Akif Ersoy ile bile samimi oldu. Onun evini mektup adresi olarak kullandı. Mektupların sayısı artınca Mehmet Akif şüphelendi. Dahiliye Vekili Adnan Bey de Sagir'den şüphelenmişti. Mehmet Akif bir gün bir mektubu yanlışlıkla yırttığında içinden boş bir kağıt çıktığını gördü ve buna bir anlam veremedi. Diğer mektuplar da incelendiğinde hepsinde sadece bir iki satır yazı olduğu ve sayfanın geriye kalanının tamamen boş olduğunu gördü. Mektuplarını kimyager Avni Refik Bey'e götürdü. Aman yok kullanılarak asıl yazılanlar ortaya çıkardı. Mustafa Kemal ile ilgili detaylı bilgiler vardı. Tevkif edildi. Sorgusunda maksadım Mustafa Kemal'i öldürmekti. Paşa'yı da Afgan kralını öldürdüğüm gibi öldürecektim dedi. İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı. Oy birliğiyle idam cezasına çarptırıldı. 24 Mayıs 1921'de Karaoğlan Çarşısı meydanında büyük bir kalabalığın önünde asılarak idam edildi. İdamdan önce İngilizler Sagir'in kendilerine teslim edilmesini istemişti. Bu istek kabul görmedi. İngilizler bu duruma kayıtsız kaldılar. Çünkü karşılarında Mustafa Kemal'in lideri olduğu Türkler vardı artık. Videomuz burada biterken beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.